Sürecinde perakende sektörü birçok konuda taleplerde bulundu. Peki bu talepleri, destek taleplerinde bulundu. Peki sesini duyurabildi mi? Efendim öncelikle ilk konuğum Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel. Sinan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Nazlı Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Konuyla ilgili e, bir birden fazla kez aslında kendinizi dile getirdiniz. Özellikle e, bu geçtiğimiz dönemde yeni gelen ikinci dalgayla birlikte gelen kısıtlamaların ardından vergi indirimi, kira ödemelerinde e, indirim veya da hiç olmaması yönünde e, sesinizi duyurdunuz. Peki duyuldu mu? Geri dönüşler nasıl?
Şimdi perakende sektörü özellikle yeme içme ayağında tarihinin herhalde en sıkıntılı dönemini yaşıyor. Zorunlulukları, yükümlülükleri aynen devam ederken fakat gelirinin bazıları tamamen kesilmiş vaziyette, bazıları da çok aza düşmüş vaziyette. Özellikle bir de altını çizerek söylüyorum, yeme içme sektörü, oradan da çok üyemiz var. Özellikle TÜRES Başkanı Sayın Ramazan Bingöl de sık sık dile getiriyor. Ve bizim de perakende sektörünü önemli ölçüde hareketlendiren bir e, alt sektör, yeme içme sektörü. Bundan dolayı önemli sıkıntıların e, arifesindeyiz diyemiyoruz, içine girdik. Yani bir hafta önce önemli sıkıntılar başlayacağını söylüyorduk. Kısa çalışma ödeneği konusunda e, hemen yeni bildirimler konusunda e, Sayın Bakan, e, Sayın Bakanlığımızdan e, e, açıklamalar geldi. Fakat e, şu anda perakende sektörünün çok önemli sıkıntıları var. E, bunlar e, özellikle K D V kiralamalardaki K D V stopaj indirimleri bir. İkincisi e, alışveriş merkezlerinde çok hızlı bir şekilde ciro kirasına geçilmesi. Biz bunu hep tekrar ediyoruz. Cadde mağazalarında da ciro kirası uygulamasının imkansızlığını da bildiğimiz için çok hızlı bir şekilde en az yüzde elli indirime gidilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ne zaman? E, ne zamana kadar? Pandemi sürecinin sonuna kadar. E, ve e, S S K gecikme faizlerinin e, kesinlikle e, silinmesini talep ediyoruz. Ayrıca taleplerimiz arasında bu taleplerimizi biz bir hafta kadar önce ilgili bakanlıklara ilettik. E, Cuma günü de en son Adalet Bakanlığı'na bir talebimiz oldu. Çünkü bu iki bakanlığa ilettiğimiz taleplerimizden herhangi bir geri dönüş maalesef olmadı. Adalet Bakanlığı'na da bir e, talebimizi ilettik. Dedik ki e, rica ediyoruz, lütfen sesimizi duyun. E, esnafın ve özellikle perakendecilerin, perakende markalarının e, Artık e, mülk sahipleriyle e, anlaşmazlık yaşamak istemiyorlar, ihtilaf yaşamak istemiyorlar. Çünkü onların da biliyoruz ki ağır yükleri var. E, biz şunu istiyoruz, e, lütfen bir ay önceden haber vererek cezasız bir şekilde biz mağazalarımızı kapatalım. Çünkü çok eski e, e, yaptığımız anlaşmalardan dolayı çok yüksek cezalar ödemek durumunda kalacağız. E, cezasız çıkış konusunda da lütfen e, bir kanuni düzenleme yapılıp en azından anlaşamama konularında, şu anda da çok ilginç görüntüler var. Şimdi ben bu ilginç görüntüleri de yorumlayacağım size. E, ce- cezai yaptırımların ortadan kaldırılarak bir ay önceden haber verilerek mağazalarını rahatlıkla kapatabilmelerinin önünün açılması lazım. Madem ki bu kira konularında düzenlemeler yapılamıyor. Biraz önceki görüntülerinizle ilgili de e, özellikle aktarmak istiyorum. E, caddelerde, alışveriş merkezlerinde belki bunu kontrol edebilmek çok zor olur ama caddelerde yabancı misafirlerimiz sokağa çıkma yasağı konusunda bir sıkıntı yaşamıyorlar turistler. E, şehri geziyorlar, tarihi mekanları, parkları, bahçeleri, e, deniz kenarlarında dolaşabiliyorlar. Fakat e, yeme içme mekanları da açık. Yeme içme mekanlarından alışveriş yapabiliyorlar. Fakat yeme içme mekanlarında oturup yemek yiyemiyorlar. Yani en azından yani gerçekten e, yabancı pasaportlu haricinde kesinlikle e, oturmasına, e, oturarak yemesine izin verilmeyerek sadece yabancı turistlere yönelik bu uygulama yapılabilir. Bu görüntüler gerçekten bizim Türk misafirperverliğine de yakışmıyor. E, ama şurada da şöyle bir tartışma da belki çıkabilir. Hani e, Türk misafirlerle yabancı misafirleri e, alışveriş merkezlerinde ayırt edemeyebiliriz. Evet doğru, ayırt edilemez, ayırt edilemeyebilir ama onların da açık alanlarında sadece pasaport gösterilerek girilen yeme içme alanları yaratılabilir. E, madem yabancı misafirlerin sokaklarda sokağa çıkma yasağı sınırlamaları olmaksızın gezmelerine izin veriliyorsa, yeme içme mekanlarında da açık alanlarda, küçük bir alanda yeme içmelerine de e, izin verilebilir diye de düşünüyoruz. İnşallah Nazlı Hanım, e, sizin aracılığınızla da bir kez daha tekrar etmiş olalım. Çok tekrar ettik e, bu taleplerimizi ve yazılı olarak da bildirdik.
Sürekli tekrar ettiniz Sinan Bey. Ben de açıkçası geri cevap ne oldu diye size bu yayında bunu sormak istemiştim.
Evet.
Çünkü Hazine ve Maliye Bakanı da size biraz önce bahsettiğiniz Adalet Bakanlığı'na da talepte bulundum dediniz e, dernek olarak.
Şu ana kadar bir cevap...
Şimdi iş dünyasıyla bir araya geliyorlar. Sıra size gelecek mi? Gelecekse ne zaman? Ve tahmin ediyorum ki bu konu gündemde olacaktır.
Biz e, Odalar ve Borsalar Birliği Başkanlığı aracılığıyla da bu e, taleplerimizi ilettik, e, ilettik. E, fakat e, maalesef e, şu ana kadar geri dönüş olmadık. Tahmin ediyoruz ki e, bu hafta içinde e, geri dönüş bekliyoruz kendilerine.
Biraz önce yeme içme sektörüyle ilgili çok önemli konulara değindiniz. Malum gıda fiyatları da artıyor. Gündemde ayrıca da online yapılan alışverişlerde, daha doğrusu siparişlerde gıdadan bahsediyorum. Komisyon alınması ile ilgili İstanbul Ticaret Odası Başkanı'ndan da açıklamalar geldi. yüzde seksen yetmiş oranına yakın komisyon alıyor bu dijital platformlar dedi. Sizin bir, e, Birleşmiş Markalar Derneği olarak yer alan markalarınızda bu konuyla ilgili bir şikayet var mı?
E, bizim dijital platformlarda e, üyelerimiz yok. O daha çok e, TÜRES, e, TÜRES'e üye e, firmaların e, önemli şikayetleri olduğunu duyuyoruz. Ramazan Başkan da onu da dile getiriyor. E, eminim ki e, o platformlarla ilgili bütün detayları e, hakim olan arkadaşlar, özellikle TÜRES ve TÜRGİT e, hakimdir. İnanın ben o konulara çok hakim olmadığım için şu dönemde sadece diyebileceğim bütün platformların e, işbirliği içinde olması gerektiğini ve çok olağanüstü e, dönemler geçirdiğimizin artık e, tekrar etmemize gerek olmadığını bir kez daha ila, e, ilave etmek istiyorum. Çünkü gerçekten şu dönemde biz e, destek olamayacaksak birbirimize ne zaman destek olacağız? E, o yüzden de konuşmamın başında biraz önce de söyledim, alışveriş merkezleriyle biz geçmişten gelen kur e, pazarlıklarımız, anlaşmazlıklarımız hep oldu. E, Türkiye'nin ekonomi e, kura bağlı ekonomisiyle meydana gelen dalgalanmalardan çok farklı bir sorunla karşı karşıyayız şu anda. O sebeple olamıyorsa şayet dediğimiz gibi cezasız çıkış çok da e, adil olur diye düşünüyoruz. Şu dönemde zaten ceza istemek kiracıdan, iş yapamayan kiracıdan ceza istemek, erken e, çıkış yapıyorsunuz diye ceza istemek ne kadar insaflı olur? Zaten bunu toplum vicdanında kabul edebileceğini tahmin etmiyoruz. E, gerçekten esnaf ve markalar e, bu konuda e, çok köşeye sıkışmış e, bir durumda. E, bir an önce bu rahatlatılmanın sağlanacağını ben bu hafta özellikle bekliyorum. E, bu sadece bizim talebimiz değil, tüm sektör dernekleri e, aynı durumda. Yeme içme başta olmak üzere perakende sektöründe e, çok ciddi bu anlamda sıkıntılar var. İnşallah e, bu pandemi sürecini bu düzenlemelerle e, kolaylıkla atlatırız diye düşünüyorum.
Üretim konusu ile ilgili bir sorum olacak. Çünkü bu konuyu da bizler de yaşıyoruz ve hatta bir iki izleyicimden de şu an aslında e, sosyal medyadan da soru geldi. Üretimde istenilen, beklenilen ürünler halen yok çünkü pandemiden dolayı üretimde eksiklik olduğunu e, belirtiyorlar. Bizler de aslında bunun farkındayız çünkü eldeki malı satmaya çalışılıyor. Ee, üretim ile ilgili iki bin yirmi birde daha hızlı bir hareket alınacağını düşünüyor musunuz? Malum on bir Aralık'tan sonra da e, dört aşamalı aşı dönemi başlayacak.
E, şimdi tabii aşıyla ilgili e, değişik görüşler kamuoyunda tartışılıyor. E, farklı ülkelerin farklı aşıları var. Tabii ki burada Sağlık Bakanlığı'nın hakemliğinde hangi aşıların e, bizim için uygun olduğunu, en doğru kararı onlar vereceklerdir diye ben düşünüyorum. Üretim konusunda ihracatımızda umut verici çalışmaları olduğunu gözlemliyoruz hep beraber. E, ihracatımızda özellikle belirli ülkelere, belirli kalemlerde önemli artışlar sağlıyoruz. Ancak iç piyasada, reel sektörde sıklıkla duyduğumuz, başta hazır giyim ve ayakkabı olmak üzere vadeler tamamen kalkmış ve peşine dönmüş durumda e, ham madde üreticilerinden ve ham madde fiyatlarına dolar bazında e, zam gelmeye devam ediyor. E, bu sıkışıklık e, fabrikalardaki özellikle e, Covid sürecinden dolayı e, karantinaya girmek zorunda kalan e, iş kayıplarının e, neticesinde üretimi de e, düşürüyor iç piyasaya diyebiliriz. E, tabii atladığım önemli bir konu var. E, krediler. E, şimdi bizim e, özellikle perakende sektörünün Mart-Nisan'da almış olduğu kredilerin e, geri dönüşleri başladı. Bunların ötelenmeleri, e, ötelemeleriyle ilgili bankalardan e, anlayış bekle, bekliyoruz hep beraber. E, özellikle vergiler konusunda da e, yine aynı anlayışı e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan e, ısrarla üyelerimiz adına e, bekliyoruz. E, biraz önce de söylediğim gibi üretim e, olmadan zaten tüketim de olamıyor. E-ticaretin önemli artışları söz konusu. Belki o konuya da geleceksiniz ama ben şimdiden söyleyeyim. E, en son yaptığımız Kasım anketimizde e, önümüzdeki günlerde açıklayacağımız Kasım anketimizden size ilk olarak sizin kanalınızda bahsetmek isterim. E, cirosunun, e, toplam cirosunun yüzde yirmisi ve üzerinde e, toplam cirosunun içindeki payı e-ticaretten yüzde yirmi ve üzerinde olan üyelerimizin e, oranında çok büyük artışlar meydana geldi e, Kasım ayında. E, bu da şunu gösteriyor ki e-ticaret geleneksel e, ticaretten önemli bir pay almaya başlayacak.
Evet. Şimdi bu konuya da geleceğiz.
Ama orada da e, ama orada da dediğim gibi e, ama orada da önemli e, kayıplarımız söz konusu. E, mesela e, efsane cuma indirimlerine rağmen istediğimiz rakamları yakalayamadık. Ne mağazalarımızda ne de e, internet ortamında belirli artışları yakaladık ancak geçtiğimiz yıllardaki e, artışın e, çok daha üzerinde artışlar bekliyorduk. E, o sebeple e, istediğimiz ürünleri doğru zamanda doğru şekilde tedarik etmede de e, doğal olarak e, söylüyorum bunu, sıkıntılarımız devam ediyor.
Peki Sinan Bey, size çok teşekkür ediyoruz. Değerli vaktiniz için umarım Olay T V ekranında perakendecilerin sesini bir kez daha duyurmuşuzdur. Önemli konulara dikkat çektiniz.
Çok teşekkür ediyorum.